Uykular haram oldu, gençliğim bak talan da oldu. Bu şarkı sözü bu sene gerçekten en çok tutulan şarkılardan biri. Ama gerçekten gençliğiniz talan mı oldu? Bir bunlardan bahsedeceğiz. YKS'ye çalışan öğrencilerimizin, hatta YKS'ye daha çalışmaya başlamayan öğrencilerimizin uykularının haram olduğu şu dönemlerde, yani Eylül-Ekim aylarında öğrencilere çok önemli önerilerde ve uyarılarda bulunmak istiyorum. Çünkü bu dönemde gerçekten öğrenciler çok yoğun bir şekilde uykusuzluk problemi çekmektedirler. Bunun en büyük nedenlerinden bahsedelim. Mezuna kalmış olabilirsin. 11. sınıf bittikten hemen sonra yazın herkes YKS'ye çalışırken sen harçlığını çıkarabilmek adına yazın bir işte çalışmış olabilirsin. Ya da imkansızlıktan dolayı kaynak kitap eksikliklerin olabilir. İstemene rağmen dershaneye gidememiş olabilirsin. Bunların hiçbirisi ama hiçbirisi YKS çalışmana ciddi anlamda engel olamaz. Bunları düşünerek geceleri uykuları kendine haram edemezsin. Bu çözümsüzlüğün üzerine başka bir çözümsüzlük eklemek demektir. Bu süreci ertelemek demektir. Bu süreçte elinden geleni yapmanı engellemek demektir. İşte bu yüzden uykularını size haram eden bu durumlardan vazgeçmenizi, bunları bir kenara atmanızı istiyorum. Bu süreçte en önemli ve en çok ihtiyacınız olduğu şey zaten bu. Bu süreçte, hatta bundan sonraki süreçte gelecek kaygısı, üniversiteyi kazanabilecek miyim? İstediğim bölüme yerleşebilecek miyim? Anne ve babamın bana sarf etmiş olduğu bu emeğin hakkını verecek miyim? Gerçekten de bu süreçten mutlu bir şekilde ayrılabilecek miyim? Gibi sorularla beyninizi kemirmeyin. Bunlardan bir vazgeçin. Gerçekten bunları düşünmek size ekstra bir artı sağlamayacaktır. Bu yüzden yatmadan önce bir bunları düşünmemeye çalışın. Mutlu olmaya çalışın. Sabah mutlu başlayın. Sabah mutlu başlamanın en güzel yolu aynada kendine bakıp gülümsemendir belki de. Can, uykuları sana haram eden durumlardan biri de maalesef hala belli bir planının olmaması. Üstadım, bunu net bir şekilde söyleyeyim. Planı olmayan kişinin yarını düşünceli ve stresli geçer. Bu yüzden haftalık ders çalışma planın mutlaka olsun. Biliyorum bunu hazırlıyorsunuz ama birçoğunuz buna uymuyorsunuz. Niçin? Çünkü bunu takip eden bir kişinin olmamasından kaynaklanıyor. Lütfen ama lütfen kendi otokontrolünüzü sağlayın. Planlamanızı yapın ve ben bu planlamaya uyacağım, uymak zorundayım demek zorundasın. Düşünsene, günlük haftalık bir planlaman var. Hatta bir ay sonra 2 ay sonra ne yapacağım bile belli. Uykular bu şekilde haram olur mu? Olmaz. Çok rahat bir uykuyla güne başlamış olursun. Bu yüzden planlama olmazsa olmazın olsun. Hem şunu da söyleyeyim. Uykularınız haram olmaz, vicdanınız rahat oldukça. YKS çalışma sürecinde hocanız ders anlatırken uyuyorsan, soru çözümlerinizi sırf dostlar pazarda görsün diye arada bir çözüyorsan, YouTube'dan video izliyorum ayağına sosyal medyalara takılıyorsan, çalışma saatinde hayallerini düşünmek yerine sevgilini düşünüyorsan, derste ders anlatan hocanın dersini belden aşağı ya da belden yukarı esprilerle arkadaşını güldürmek uğruna harcıyorsan, ömrünü sana feda eden aileni hiçe sayıp kendini dosta harcatıyorsan, dersler bittikten hemen sonra eve gidip dinlenip YKS'ye çalışmak yerine PES'e gidiyorsan, pes artık, pes diyorum. O zaman bırak da uykuların haram olsun. Haram olsun ki gündüzleri uyandığın zaman tekrardan başlama arzusu vicdanını rahatsız etsin. Ama ne olursa olsun, uykularınız haram olursa da olsun, gençliğiniz talan olmasın. Ne olur olmasın. Geçici hevesler uğruna, boş yere yaptığınız tembellik uğruna gençliğinizi talan ettirmeyin. Ne ona, ne buna, ne şuna kardeşim. Lütfen ama lütfen kendine gel ve kendin için yeni bir başlangıç oluştur. Uykuları haram etmek yerine rahat bir uykuyu neden tercih etmeyelim? Gençliğimizi talan etmek yerine neden pırıl pırıl bir gelecekte bir gençlik yaratmayalım? Şimdilik bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgi ve selametle kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.